İzmir'de yerel seçimler yaklaşırken saflar ve adaylar kendilerini belli etmeye başladı. Son gelişmelerde İzmir Büyükşehir Belediye Başkan Vekili ve Meclis Başkan Vekili Mustafa Özuslu, Bergama'dan belediye başkanlığı için aday adayı olduğunu duyurdu.
Acılar dayanışma içinde el birliğiyle, işbirliğiyle bir nebze olsun azalsın istiyoruz.
Doğma büyüme Bergamalı olduğunun altını çizen CHP'li Özuslu, resmi bir süreç yok, resmi olarak aday adaylığı süreci başlamış da değil, seçimlerle ilgili süreç de başlamış değil. Partimizde henüz böyle bir süreci başlatmadı. Ancak ben niyet ettim. Ben 2024 Mart ayında yapılacak yerel seçimlerde Bergama Belediye Başkanı aday adayı olacağım dedi.
Evet, peki. Çok teşekkür ederim.
Bergama'da kaç adayın olacağını ve kimlerin olacağının örgüt kararı olduğunu belirten Özuslu, her Bergamalı'nın da Bergama'yı daha iyi yönetmek üzere böyle bir iddiayı ortaya koyması da hakkıdır. Her Cumhuriyet Halk Partili'nin aday adayı olmak anasının ak sütü gibi helaldir. Bergama'da kaç aday olur, kimler olur, kimler olmaz ona partimizin yetkili kurulları karar verir. Ama ben gidip başvurumu yapacağım açıklamalarında bulundu.